Faslı'nın yüzünü de gördü. Durgun, esmer, ince yüzlü, kıvırcık saçlı genç bir adamdı. Kıvırcık saçlarında hala bir delilik nöbeti tütüyordu. Ürkmüş büyük gözlerindeki şehvetle sarhoş, açlıkla takatsiz düşmüş jilet keskinliğini hiçbir şey giderememişti. Halk azgına dönmüştü. "Ölüme, ölüme!" diye haykırıyordu. Nevin içinde tarifsiz bir merhamet duydu. Gözleri dolu dolu koştu. Faslı'nın bindirdiği otomobilin camlarını parçalamaya koşan Çamberi kadınlarının eteklerinden çekerek arabanın camına yaklaştı. "Habib, Habib!" diye haykırdı. Bu vaziyette ne kadar gülünç olduğunu biliyordu ama gözleri yaş içindeydi. Faslı başını çevirip kendisine Habib diye seslenene baktı. Bir ölüm korkusu içinde güldü. Elini göğsüne koydu. Sonra iki elini de dudaklarına götürdü. Hızlanan arabadan kocaman avuçlarından bir öpücük gönderdi. Araba uzaklaşınca onun arkasından koşuşan kadınlardan birkaçı durup Nevin'e baktılar. Tam bu sırada kolunu sımsıkı bir el yakaladı. Döndü baktı. Babasıydı. Konsolos hala durup kendilerine bakmakta olan kadınlara eliyle kafasını göstererek bir burgu işareti yaptı. Gül renkli Çamberi kadınları homurdana homurdana "Belli, belli, öyle olduğu belli gözüküyor" diyerek uzaklaştılar. Nevin'in babası sapsarıydı. "Çıldırdın mı sen?" dedi. Sonra koluna girdi. Gözleriyle saçlarını okşayarak burada Çamberi'nin her kahvesinden Şu Arapoğlu hangi kadını isterse alıp gidebilirdi. Onun için ben doğrusu linç etseler acımazdım. Ama senin zulme karşı duyduğun bu reaksiyon normal. Bu reaksiyon da normal. Ama yine de Faslı'yı anlayamıyorum. Bu nedir?